Liderine beyat ettiği bir cemaatten İslam'a ters düşen hatalarından dolayı ayrılan kimse cemaatten ayrılanın boynundan İslam halkası çıkmış olur hadisine göre küfre girmiş olur mu? Hayır. Yani bir kere haklı da olabilir kendisi. Belki de cemaat İslam'a hizmet etmeyip başka mihraklara hizmet ediyor olabilir, kullanılıyor olabilir. Bunu anlamışsa orada bulunamaz. Beyat etmeden ölen cahiliye ölümüyle ölür gibi veya burada söylenen hadis gibi bir takım hadisler, bunlar beyat etmeyen kafir olur manasında değildir. Cahiliye ölümü gibi ölür, yani cahiliye insanları gibi başıboş, beyatsız ölmüş olur demektir. Ya da beyatı gereksiz görür, İslam'da olduğu halde gereksiz görürse küfre girmiş olur. Çünkü İslam'ın bir malıdır, bu vardır İslam'da. Bunu gereksiz görürse küfre girmiş olur. Çünkü İslam'a ait olan bir şey inkar etmiş olmaktadır. O zaman küfre girer. Yoksa halife bile olsa, halifeye beyat etmese ya da halifeye beyat etse sonra beyatinden dönse, bunlar kafir değiller. Hazreti Ali 6 ay kadar beyat etmemişti Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a. O dönemde ölseydi kafir olarak mı ölecekti? Ya da mesela diyelim ki birisi beyatinden dönmüş olsa kafir olacağına dair hiçbir görüş yoktur mezheplerde. Günahtır. Eğer haksız yere beyatinden ayrılmışsa, nefsi davranıyorsa haram işlemiş olur. Hesabını Allah'a verir. Küfre girmiş olsaydı o zaman beyattan dönenin hükmü ölüm olması gerekirdi İslam fıkhında. Yok böyle bir şey. Eğer bagi olursa, imama karşı kılıç çekerse, bir araya toplanırlarsa, bir lider seçerlerse, imama karşı gelirlerse o takdirde onlarla savaşılır. Ama savaşılır ama kafir oldukları için öldürülmezler. Savaşılırlar. Bagi oldukları için savaşılırlar. Ama kafir olarak değil, bagi olarak savaşılırlar. Yani beyatlerinden dönmüş olmalarına rağmen kafir olarak görülmüyorlar, namazları kılınıyor. Ama günahkardır, cehennemliktir. Kafir değildir ama cehennemliktir. Çünkü Kur'an-ı Kerim beyatinden dönenler kendileri kaybeder buyuruyor. Kendi nefislerinin aleyhine bir iş yapmış olurlar buyuruyor. Yani kendilerini cehenneme atmış olurlar. Ama bu kafir olmak demek değil.